Berat Alp, ne yapıyorsun?
Hayır.
Nasılsın? Nasılsın? Ne oynuyorsun?
Biraz dinleneyim.
Biraz dinlen. Tamam. Çok güzel yapmışsın. Burada bir tane de köprü var. Berat Alp, bunları neden koydun buraya? Karşı ağırlık olsun diye mi? <laughs> Berat Alp, bunları neden koydun buraya? Karşı ağırlık olsun diye değil mi? Böylece köprünü yapabilmiş oldun. Ama ben bozdum galiba. İnşallah yıkılmaz. Berat Alp
Bir
geri geri mi gitsin? Ama sanırım geri geri gidemez. Deneyelim. Şöyle geri geri. Bas bakayım, geri geri gidecek mi? Aha gidiyor. Ay, gidemedi. Çünkü tekerleri dönmedi. Öbür kumandayı bana ver. Ben de maviyi kullanayım o zaman. Hadi. Beraber basalım. E çalışmıyor. Evet abi, çalışmadı. Yavaş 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 bas. Yavaş bas. Heh. İşte şimdi oldu. Berat abi bir dur, benim arabam takıldı. Bir saniye dur. Bir saniye durman gerekiyor. Be- Benim arabam takıldı. Şimdi tekrar baştan. Benim arabam yine takıldı. Berat abi bir saniye durman lazım galiba. Arabamın altındaki teller temassızlık yapıyor. Hemen tekrardan. Hadi başlayalım.
Benim arabam gene takıldı Berat Alp.
Tamam.
Sanırım seninki de takıldı. Bir saniye. Şuradaki telleri ayarlamamız lazım.
Ve çünkü takıldı.
Senin araban da takıldı. Şimdi ikisini de tamir edeceğim. Hiç merak etme.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi bunu koyalım.
Ben bir oturayım, sen onu yap.
Gel gel gel, yaptım. Bas hadi bas. Sonra oraya oturursun. Huu, seni geçeceğim. <laughs> Berat abi çok hızlı kullanıyorsun. <laughs> O zaman o zaman videoyu kapatabiliriz. Bugünlük bu kadar yeter.
Yine şey takıldı.
Biz oynamaya devam edeceğiz de. Çıkart emziğini çıkart.
Biz bak biz devam ede edeye ne ne
Edeceğiz, edeceğiz. Oynamaya devam edeceğiz. Siz kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Tamam.